Herhangi bir caddede çıktınız, fırına kadar gittiniz, ekmek aldınız, eve dönüyorsunuz. Gidiş gelişinizde gözünüz hiç harama değmesin diye başınız önünüzde, adım attığınız yere değiyor. Bu gösterdiğiniz sabır masiyetten sabırdır işte. Günaha girmemek için sabır göstermek. Ve üçüncüsü ise ibadetlere sabır. Allah'ın emirlerini yapmak nefse ağır gelir. Nefse sıkıntı verir. Namaz, namaz, namaz günde 5 kere bitmiyor bu ya. Böyle denir, değil mi?
Birkaç saat tekrar.
Evet, evet. Halbuki hepsini toplasan yarım saati geçmez de ama her gün. Hele oruç, aman Allah'ım. Ne kadar sabır gerektiren bir işe. Hele hac, ne kadar meşakkatli bir ibadet. İbadette karşı da sabır göstermek müminin mükellef olduğu üç sabırdan biridir. Birisi belaya karşı sabır. İkincisi günaha girmemek için sabır ve üçüncüsü Allah'ın farz kıldığı ibadetleri yerine getirmekte sabır göstermek. Bu üç sabır herkesi bağlıyor.